Adam beklenmedik bir şekilde kahin gözünü uyandırır. Kadının belinde bir doğum lekesi görür. Kadın bunu duyunca onu anında tokatlar. Adam tam açıklama yapacakken yakındaki yaşlı adamın kalp problemi olduğunu fark eder. Hemen yaşlı adama hastaneye gitmesini söyler. Ancak kadın bunun babasına beddua etmek olduğunu düşünür ve babasını alıp hızla oradan uzaklaşır. Yaşlı adam ise adamın sözlerine güvenmeyi seçer. Hastaneye gidip tam bir kontrol yaptırır. Doktorlar kalbinde erken evre kanser belirtileri bulur. Neyse ki adam bunu zamanında fark eder. Aksi takdirde yaşlı adam aniden ölebilir. Yaşlı adam hemen birini gönderip adamı bulmasını ister. Ona hayatını kurtardığı için teşekkür edecektir. O sırada adam annesinin ayarladığı bir görücü usulü buluşmadadır. Kadının annesi adama sürekli sorular sorar. Adamın 300 bin yuan başlık parasını karşılayamayacağını öğrenince ona zamanlarını boşa harcadığını söyleyerek azarlar. Tam o sırada yaşlı adamın gönderdiği görevli onu bulur. Yaşlı adamın kendisiyle tanışmak istediğini söyler. Adam kapıdan çıkarken kahin gözü yeniden aktifleşir. Yakındaki bir arabadan siyah bir sis çıktığını görüp şok olur. Hemen gidip sürücüyü nazikçe uyarır. Ancak sürücü ona inanmaz ve küfreder. O anda adam siyah lanetin zengin adamın bileziğinden yayıldığını görür. Ne gördüğünü anlatır ama genç adam buna daha da az inanır. Adamın bir sahtekar olduğuna emindir. Bunun üzerine adam arkasını döner ve geri sayım başlatır. Geri sayım bittiğinde zengin adam aniden yere yığılır ve kan kusar. Genç adam paniğe kapılıp ne olduğunu sorar. Adam sakin bir şekilde bileziği alır ve eliyle parçalar. O anda bilezikten siyah bir sis bulutu çıkar, göğe yükselip kaybolur. Adam lanetin artık yok olduğunu söyler. Hayatını kurtardığı için zengin adam ona 10 milyon dolar verir. Ama asıl sürpriz adam otelde yaşlı adamla buluşmaya gittiğinde yaşanır. Yaşlı adamın ülkenin en zengin kişisi olduğunu öğrenince adam adeta şok olur. Hayatını kurtardığı için yaşlı adam kızını onunla evlendirmeye ve tüm servetini ona bırakmaya karar verir.